Marvel sinematik evreninde kötü karakterlerin her zaman ayrı bir yeri olmuştur. Çünkü bazen bir kahramanı değil, o kahramanın karşısına çıkan kötü karakteri daha çok seviyoruz. İşte gelin bu videoda Marvel Sinematik Evreni'ndeki en kaliteli ve en iyi yazılmış on kötü karakteri sıralayalım. onuncu sırada Baron Zemo karakteri var. Zemo karakteri diğer kötülerin aksine herhangi bir gücü olan bir karakter değil. Onun tek gücü aslında sahip olduğu zekasıydı. Zemo, Age of Ultron filmindeki Sokovia Savaşı sırasında bütün ailesini kaybetmişti. Ve bu andan sonra ise kahramanlara düşman olmuş ve kendisini kahramanları bitirmeye adamıştı. Ve Zemo kendisinin Avengers ekibindeki hiçbir karakterle savaşacak güçte olmadığını bildiği için zekasını kullanmış ve Yenilmezler ekibinin birbirleriyle savaşmasını sağlamıştı. Ve bunu da Kaptan Amerika İç Savaş filminde görmüştük. Çünkü Zemo Black Panther'in babasını öldürüp bunu Kaptan Amerika'nın arkadaşı olan Kış Askeri'nin üzerine atmıştı. Ve amacında da başarılı olmuştu aslında. En sonunda ise Zemo kendi işini bitirecekken Black Panther tarafından kurtarılmıştı. Yani Zemo'yu bu kadar kaliteli bir kötü yapan şey tamamen hikayesiydi. Çünkü hiçbir gücü olmayan sıradan bir adam ailesinin ölümünden sorumlu olan kahramanları zekasıyla alt etmeyi başarıyordu. O yüzden Zemo listemizde yerini alıyor. dokuzuncu sırada Wilson Fisk var. Wilson Fisk de tıpkı Baron Zemo gibi aslında süper güçleri olmayan bir karakter. Ancak buna rağmen bu karakter de hiç hafife alınacak bir karakter değil. Çünkü Wilson Fisk yani namı diğer Kingpin de çok zengin olan ve suçluların lideri olan bir karakterdi. Ve sahip olduğu büyük cüssesi sayesinde inanılmaz dövüşler izletmişti bizlere. Bunun yanında bu karakter tıpkı John Wick evrenindeki karakterlerin özel yapılmış kurşun geçirmez takımlar giymesi gibi Wilson Fisk de özel yapılmış takım elbiseler giyiyordu. Ve bu da onu koruyan bir şeydi aslında. Bu karakteri benim bu videoya koymamın en büyük sebebi karakterin seyir zevkiydi. Ve bu karakter artık ana Marvel evrenine geçtiği için artık daha çok görebiliyoruz. Yani korkutucu ve havalı bir kötü karakter diyebiliriz. sekizinci sırada bir sürede olsa kötü olarak gördüğümüz Kış Askeri yani Bucky Barnes var. Bucky, Steve Rogers'ın en yakın dostu olan ve çok da iyi olan bir karakterdi. Ancak Hydra'nın yaptığı deneyler sonucunda bu karakteri bir süper asker yaptılar. Beynini yıkadılar ve ayrıca ona metal bir kol protezi takarak gücüne güç kattılar. İşte bu karakter yıllardır ölü sanılırken Kaptan Amerika Kış Askeri filminde karşımıza çıktığında herkesi şaşırtmıştı. Ve benim bu karakteri bu kadar çok sevmemin sebebi ise bize Marvel filmlerindeki en iyi dövüş sahnelerini izletmiş olmasıydı. Ve film boyunca da Kaptan Amerika ile inişli çıkışlı bir ilişkileri olduktan sonra en sonunda Kaptan'ı hatırlaması ve hafızasının yerine gelmeye başlamasıyla karakterimizin yavaş yavaş kötülüğü bırakıp iyi tarafa geçmişti. Ancak kötü olduğu her dakika boyunca da bunun hakkını vermişti. Çünkü Tony Stark'ın ailesini öldüren kişinin bile Bucky olduğunu öğrenmiştik ve bu da Kaptan'la Tony Stark'ın arasının açılmasına sebep olmuştu. yedinci sırada Hela var. Hela Thor Ragnarok filminde karşımıza çıkmıştı ve Odin'in en büyük çocuğu olan ölüm tanrıçası olduğunu öğrenmiştik. Hela karakteri bence kötü olmakta çok haklıydı. Çünkü Odin yıllarca Hela'yı dokuz diyarı fethetmek için kullanmış ve en ufak hatasında bu karakteri hapsetmesi büyük yanlıştı bence. Ama Hela Odin'in ölümünün ardından kurtulmuş ve Thor ile Loki'ye saldırmıştı ve Asgard'a geldiğinde ise burayı ele geçirmiş ve Asgard'da olduğu her dakika için daha da güçlenmişti. Hela bu filmdeki en güçlü karakterdi diyebiliriz. Çünkü Thor her şeyi denemiş ama Hela'ya çizik bile atamamıştı. Ayrıca Hela'nın Thor'un çekicinin asıl sahibi olması ve bu çekici parçalaması da inanılmaz bir olaydı.
Hela'yı daha aşağı sıralara koyabilirdim. Ancak bu karakteri Surtur'a kolaylıkla öldürtüp harcadıklarını düşündüğüm için yedinci sıraya koydum. altıncı sırada yine çok harcandığını düşündüğüm bir karakter olan Killmonger var. Killmonger da Black Panther filminde karşımıza çıkmıştı. Ve bu karakter de aslında kötü bir karakter olmayan, aşırı haklı olan bir kişiydi. Çünkü filmde hakkı olan Wakanda tahtını adil bir dövüş ile kazanmayı başarmış ve Wakanda'nın yeni kralı olup Black Panther olmuştu. Ancak buna rağmen Wakandalılar sözde geleneklerine çok sadık olmalarına rağmen Killmonger'a tam anlamıyla sadık olmamışlardı. Ve gidip T'Challa'yı kurtarıp ona tekrar Black Panther güçlerini vermişlerdi. Ve Killmonger'a karşı bir nevi ayaklanma çıkartmışlardı. Ve Killmonger T'Challa ile kıyasıya bir savaşın ardından bıçaklanmıştı ama en sonunda bu iki karakterin anlaştığını ve bir nevi barıştıklarını bize göstermişlerdi. Yani madem böyle bir sahne yapıyorsunuz, o zaman neden gidip Killmonger'ı iyileştirip iyi tarafa geçirmiyorsunuz? Gerçekten aklım almıyor. Güzelim karakter resmen harcandı. Yani en azından Black Panther Wakanda Forever filminde bir şekilde bu karakteri yeni Black Panther yapsaydınız da bizi havalara uçursaydınız. beşinci sırada Thor Love and Thunder filminde karşımıza çıkan Gorr the God Butcher karakteri var. Gorr karakteri de listedeki çoğu karakter gibi aslında çok iyi birisi olan bir karakterdi. Ancak kızını kaybettikten sonra inandığı tanrı tarafından aşağılanınca Necro Kılıcın onu seçmesi sonucunda mecbur olarak kötü tarafa geçiyordu. Ve Marvel sinematik evreninde kendilerine inanan binlerce insan olup hiçbir şey yapmayan tanrıları tek tek avlamaya başlıyordu. Benim bu karakteri bu kadar sevmemin asıl sebebi karakteri canlandıran Christian Bale olabilir. Çünkü harbiden filmdeki o kadar rezalete rağmen Christian Bale abimiz şovunu yapmış ve filmi bir tık da olsa taşımaya çalışmıştı. Ayrıca bu karakterin birçok tanrının işini bitirdiğini bize söyleyerek ya da sadece kısaca göstermek yerine tanrılar ile yaptığı savaşları gösterseler de film aşırı iyi olabilirdi. Ama olur mu, Marvel bu karakteri göstermek yerine bize Thor'un saçma şakalarını, iki tane aptal keçiyi göstermeyi tercih ederek bu güzelim karakteri de harcamışlardı. Dördüncü sırada Spider-Man'in en iyi düşmanı olan Green Goblin var. Norman Osborn kendisi üzerinde yaptığı bir deney sonucunda kendisine bir alt zihin daha oluşturmayı başarmış ve Green Goblin'e dönüşmüştü. Green Goblin'in de bu kadar çok sevilen bir kötü karakter olmasını sağlayan yine karakteri canlandıran kişi olan Willem Dafoe'ydu. Çünkü bu abimiz karakteri canlandırırken onun yanında oynayan diğer oyuncular bile Willem abimizden gerçekten korkmuşlar. Green Goblin Spider-Man ile savaşlarının sonucunda hayatını kaybediyordu. Ve daha sonrasında bu karakteri No Way Home filminde ana Marvel evreninde geçerken görüyorduk. Ve bu filmde de adeta bu filmi taşıyordu. Ve Peter Parker'ın halasının işini bitirdikten sonra Spider-Man'lerle savaşıyordu. Ve Tom'un Peter onu yumruk manyağı yaparken bile Green Goblin sırıtarak nasıl bir manyak olduğunu bize gösteriyordu. O yüzden de listemizin dördüncü sırasında yerini alıyor. Üçüncü sırada üvey evlat olan Loki var. Loki, Odin'in evlat edindiği ve aslında bir buz devi olan bir karakterdi. Ve her zaman asıl hedefi diğerlerinin onu görmesi ve sevmesiydi. İşte sırf bu yüzden de sürekli yanlış kararlar alarak kötülükler yapıyordu. Mesela ilk Thor filminde Thor ile savaşmış, sonunda kendisini ölü göstermişti. Ayrıca Avengers filminde ise Thanos'tan aldığı zihin taşının bulunduğu asa ile dünyaya saldırmıştı. Ve burada adeta dünyanın içinden geçmişti. Loki'nin diğer kahramanları manipüle etme yeteneği olsun, yaptığı büyüler olsun karakterimizi çok kaliteli yapıyor. Ancak bu karakterimiz de yaptığı bunca kötülüğün ardından en sonunda iyiliği seçmeye karar vermişti. Ve abisi Thor ile anlaşmayı başarmıştı. İşte bunca kötülükten sonra iyiliği seçtiği gün Thanos tarafından öldürülmüştü. Yani kaderin cilvesi diyebiliriz. Ha, aynı Loki geçmişten kurtulup tekrardan yaşamaya devam etmişti ve bütün zamanların tanrısı olmuştu. O bambaşka bir olay.
İkinci sırada Ultron var. Ultron aslında sanılanın aksine Tony Stark ile Bruce Banner'ın yarattığı bir robot değil. Çünkü bu robotu asıl programlayan Hydra'ydı ve Age of Ultron filminin başında Yenilmezler Hydra üstüne saldırdığında Tony Stark burada bilgisayarda olan her şeyi kopyalayıp alıyordu. Ve hatta bu odada yarısı olan bir robot bile görmüştük. İşte Ultron'un Yenilmezlere düşman olmasının asıl sebebi aslında Hydra tarafından yaratılmış olmasıydı. Ki bu karakter Yenilmezler ekibine düşman olmakta sonuna kadar haklıydı. Çünkü Yenilmezler ekibi her ne kadar dünyayı kurtaran kahramanlar olarak bize gösterilse bile yine günün sonunda dünyaya en çok zarar veren kişiler Yenilmezler ekibiydi. İşte bu yüzden Ultron onları durdurmak istiyordu. Ha işin sonunda Ultron'u da bir şekilde durduruyorlardı. Ancak Ultron'a bu filmde ne olduğu bize tam olarak gösterilmemişti. Çünkü yakında Ultron'u tekrar göreceğiz. Birinci sırada Marvel filmlerinde en haklı olan ve en kaliteli kötü olan Thanos var. Thanos kendi gezegeninde olan kıtlık sonucunda gezegeninin nüfusunu yarıya indirilmesi fikrini öne sürmüş ancak deli olarak adlandırılmış bir titandı. İşte bu andan sonra Thanos kendini evrenin yarısını yok etmeye adamıştı. Ve başlarda evrenin yarısını gezegen gezegen dolaşıp yok ederken daha sonrasında bunun çok zahmetli olduğunu fark etmiş ve sonsuzluk taşlarını toplayarak bunu tek bir parmak şıklatmasıyla yapabileceğini öğrenmişti. Ha bunu yaparken de hiçbir zaman kimseyi kayırmamış ve tamamen adil olan bir karakterdi. Ve gerçekten her türlü mücadeleyi verip yenilmezlerin her biriyle teke tek savaşıp Hulk gibi dev bir karakteri bile teke tek de yumruk manyağı yapıp taşları toplamayı başarmıştı. Ha bu taşlardan ruh taşını almak için belki de en çok sevdiği kişi olan Gamora'nın hayatını feda etmişti. Bu bile karakterin iradesinin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Ve nihai hedefi olan parmak şıklatmasını gerçekleştirdikten sonra evrenin yarısını yok etmişti. Ki bu aldığı karar da oldukça haklıydı. Ve ilk defa kazanan bir kötü karakter olması da ekstra güzeldi. Ancak tabii ki yenilmeye dayanamayan Yenilmezler ekibi evrenin kurallarına karşı gelerek Thanos'un yok ettiği herkesi geri getirmişlerdi. Peki sizce Thanos bu yaptığında haklı mıydı? Evet, videonun sonuna geldik. Peki sizin Marvel Sinematik Evreni'nde en sevdiğiniz kötü karakter hangisiydi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videolardan anında haberdar olmak için abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.